Evet arkadaşlar, bugün kalemizi savunuyoruz. Bu kaleden bugün tek bir düşman bile geçmeyecek. Hepsini kılıçtan geçireceğiz. Evet, doldur aslanım, doldur. Vurun hepsini. Geliyorlar. Çok kalabalıklar. Oğlum Siri kendi kendine konuşuyor lan. Arkadaşlar Siri kendi kendine konuşmaya başladı. Evi cinler bastı herhalde. Evet. Haydi aslanlarım, haydi. Oo, biz de onlara atıyoruz yalnız ha şey bombaları. Evet, vur. Siz buradan gelenleri... Aşağısı niye karanlık lan öyle? Aşağısı kara delik mi yoksa? Siz buradan gelenlere ok atın. Ben de buradan onlara taş atacağım. Aa, ölmüş Fuat. Fuat ölmüş arkadaşlar. Fuat ölmüş. Gözü açık gitmiş Fuat'ın. Yok, yükle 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 yükle. Gelin lan. Gelin lan. Buradan da geliyorlar. Oğlum herkes ölüyor lan. Aferin aslanlarım. Bekleyin siz burada. Bekleyin, onları içeri sokmayın. Bak şimdi çok güzel bir taktik yapacağım. Taktik yapacak adam kalmamış. Olsun. Biz biz yeteriz. Haydi aslanlarım. Oğlum herkes düşüyor lan. Herkes ölüyor lan. Şimdi durun lan, bir ölmeyin lan. Bir şey konuşacağım. Buradan gelmeye çalışanlar var. Şunun kafasına ben bir şey fırlatamıyor muyum ya? Ya hak. Bir bok olmadı. Tamam, buraya bizimkiler buna buraya çıkamaz. Kalabalık lan, belki çıkabilirler lan. Kalabalıklar. Şimdi biraz da şu sol tarafa gidelim. Orada ne var ne yok. Kimler var? Gidemiyoruz işte, bir dakika. Yolu kaybettik. Yolu bir bulsak. Evet. Evet işte böyle. Buradan kimse geçmeyecek. Kapıyı kırdılar lan. Kapıyı mı kırdılar lan yoksa? Koş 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 koş. Yo, kırmamışlar. Kapı hala duruyor. Dur bir bakayım. Aha geldiler. Ulan sizin Allah'ınız kitabınız yok mu lan? Yok mu lan? Oo, taktiğe bak. Aa, ya hak. Oo, hepsi öldü. Az kalsın ben de ölüyordum. Şuraya atamaz mıyız ya? Şunu şunların kafasına. Oo. Şöyle atsak. Bir de şuradan atsak. Şuradan. Şöyle bıraksak. Hepsi geberdi. Şunu da al. At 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 at. Geberin köpekler. Bu kaleye girmek yok. At abi. Az kalsın aşağı düşüyordum, at. Geberin köpekler. Ölün geberin. Ha girdiler. Aha. Lan oğlum ben aşağı atacağım lan. Uuu, bir atışta dört kişi öldürdüm. Ben bu işi biliyorum. Oğlum şöyle atayım, bizimkiler kafasına gelmesin. Dedim bizimkinin kafasına tam ortasına düştü amına. Tepesi delindi. Şöyle. Evet. Bel, tam belini kırdım. Beline topu vurunca beli kırıldı. Evet. İlk dalgayı püskürttük. Sonra ikinci dalgada. Kaçın hainler. Bakın şimdi ben ne yapıyorum. <gasps> Aa, içeri giriyorlar. Onları şimdi arkadan beline mızrağı fırlatıyorum. Adam burada. Gel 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 gel. Şlaps. Aha. Şlaps. Bizim adamı öldürdüm yanlışlıkla herhalde. Lan senin... Sen kimsin lan? Öl lan.
Evet, şu merdivenleri itin, atın merdivenleri aşağıya, hadi bir boka yarayın. Savaşı kazandık. Bak Allahu Ekber diye bağırıyor bizim askerler. Evet işte bu kadar. Bizim topraklarımıza kimse giremez. Çünkü komutanları benim. Benim. Şimdi kale kuşatacağız. Benim şu şanlı askerlerim şu kaleyi alacak. Ama nasıl alacak? Benim zekam sayesinde. Yürüyün. Siz sağdan, siz soldan. Solda niye kimse yok? Solda niye kimse yok? Şimdi okçular, arkanızı dönmeyin. Oğlum arkanızı dönmeyin. Adam burada. Şimdi okçulara bir hemen bir emir yağdırayım. Emir komuta zinciri. Şöyle yürüyün. Hatta okçulara hücum diyorum. Yok. Okçular saldır.
Yok amına.
Lan hepiniz saldırın lan. Yürüyün lan. Oka Oy. Üstümüze koca koca taşlar geliyor. Oh. Dikenli telleri aşarak geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Oh! Toplu katliam. Oğlum benim bütün askerler öldü zaten. Oo, hepsi yerde yatıyor. Hepsi öldü ya. Ulan girin lan şu kaleye. Yıkın lan şu kaleyi. Aa, bir kişi daha ölmüş. Girin lan. Ulan sizin var ya. Hadi hadi. Ulan seni seni yakalayacağım oğlum. Allah. Şuna bir el atalım ya. Oh, ben de öleceğim. Lan hadi lan kırın lan şu kapıyı. Lan saldırsanıza. Allah Allah, kapı açıldı bunlar girmiyor ya. Olacak iş değil. Bu kale benim. Yakın her tarafı yıkın. Hücum. Saldırın. Oğlum benim askerler ölüyor mu lan yoksa? Neyse ben buradan izleyeyim de belki belki ölürler. Belki ölürler mi? Oğlum ne oluyor lan? Oh, ben beni gördüler. Oh! Öldüm arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bu kaleyi ortalama iki yüz üç yüz kişi savunuyordu. Ben bin kişiyle geleceğim buraya. bin kişiyle bütün amcaoğullarımı toplayacağım ve bu kaleyi onların başına yıkacağım. Şimdi kahraman askerlerim, siz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. O yüzden yıkın, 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 yıkın. Aha, aha gözümün önünde katliam oldu. Aha. Oğlum bunlar nasıl şerefsiz insanlar ya. Ya ulan. Çıkın lan şuradan, bir bok yapamıyorsun. Git, git. Sen getirene kadar oh. Savaşı kaybettik amına koyayım. Koy abi. Koy abi. Oğlum bir bırakın lan ben. Okçular hadi okçular vurun, okçular vurun artık şurayı. Ver oğlum müziği, ben geliyorum. Oh! Evet. Bakalım kaleyi alabilecek miyiz? Askerler saldırıyor. Gir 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 koş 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 gir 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 hop. Hop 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 dal abi dal abi dal abi dal abi ve zafer bizimdir.
Evet arkadaşlar, kaleyi aldık. Çünkü azim, emek ve güç. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız gelir gelir. Ama yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.